Herkese merhaba arkadaşlar. Üzgünüm birazcık baya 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 yoktum. Evet, şimdi geri geldim. Kaçırılmadım bu arada arkadaşlar. Öyle şeyler düşünmeyin. <laughs> Zaten neden kaçırılmış olayım ki? Evet, masum iyiz. Evet. Çok hiç pro oynamayamadığım için. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda annem yanımda değil. Annem çiğ köfte yapıyor. <laughs> Ama arkadaşlar sizin isteğinizle yarın bir daha Murder Mystery çekeriz. Siz isterseniz iste, iste, isteyenler varsa desin ki yarınki videoda annem de Murder Mystery oynasın desin. Ee, istemeyenler de tek oyna desin. Ee, yorumlarda. O zaman anlarız. Bilmiyorum. İkisi de olur diyenler de ikisi de olur desin. Hmm. Evet. Ay. Arkadaşlar ya. <laughs> Önüme bir an şu çıktı. Küçük oldum. Şunları şey yapayım. Kim katil? Kim katil yahu? Ay kim katil? <laughs> Kim katil? Bir bıçak sesi geldi mi hiç? Unuttum. Neyse. Şuradaki kişi olabilir belki. Birisi hayatım amık amık yazmış. Çok ayıp. Ay. Çok noob'tur kesin bu diyen ben. Şaka şaka. Tabii ki de görünüşten noob olacağım nereden biliyorum? Belki pro'nun prosudur. Ama değilmiş. Hemen burada. Aslında ben de öyle oynuyorum arada. Yani belki bir şey olmuştur. Bir, karmasına bir şey girmiştir. Hemen öyle demeyelim yani. Bir kahraman günü kurtardı. Evet. Bütün olursa alisi olabilir. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar. Bir sürü, bir sürü liste isimli kişiler var. Abby. Bir dakika. Abby sen mailindeki Abby misin? Neyse. Evet.
Anne burada değil ama.
İpa, Öyküş lütfen odaya girme. <laughs> Video yapıyorum.
Anne dedin.
Arkadaşlar burada yarın belki babişim gelecek Türkiye'den. Babamla da işte videoda istiyorsanız babamı da görmek iste, istiyor, istiyorsanız video çekeriz onunla da. Onunla da onun da şeyi var. Ee, e, ne diyeyim şimdi? Adını unuttum. Evet.
Katil mi? Yok değil. Kim katil? Kim katil? Kim katil? Kim katil lütfen bilsin. Ü. Ü, F, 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 F öğrendik. Kim katil? Kim katil biliyoruz artık. Arkadaşlar çok bağırabilirim. Arkadaşlar bu şimdi öldüğümüze göre ne yapacağımızı biliyoruz. Ya. Hadi. Evet. Hı. Ne yapacağımızı biliyoruz. Ya. Arkadaşlar bir kendimi göstereyim. Kendimi göstermek istiyorum. <laughs> Kendimi göstermek istiyorum. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi Koka kuzen, Koka kuzen, Felix. Bu benim arkadaşlar, bu benim kuzenim Felix. Şaka şaka. Ee, oyunda buldum. Pepsi karakterleri. Neyse. Anneme Roblox oynamak için yalvarmaya gidiyoruz. Ama böyle gıcık kızlar gibi home, lütfen anneciğim lütfen gibi yapmayacağız yani, lütfen anne diyeceğiz. Neyse. Hadi bakalım. Umarım katil olmam. Bir dakika. İlk katil miyim, şerif miyim, masum muyum ona bakalım. Şerifim. Gidemem. Gidemem yavranmak için. Şimdi beni katil cart diye öldürür vallahi. Böyle dursam. Ay. Ay. Ay, hemencik şerif olduğumu göstersem mi? Sen o zaman da öldürürler. Öldürüyorlar da hemen de ben de söylemiştim. Ama söylemiştim. Kim burada? Arkadaşlar silah vurdum. İnanmayayım gel.
Kim katil? Bu ne ya, ben silahımı çıkardım. Herkes şey yapmaya başladı. Gideceğim çünkü bitirmem lazım. Sen de gelme arkam. Kim katil? Ya bir şey diyeceğim, kim katil? Arkadaşlar kıms Arkadaşlar çok fazla sessiz kaldım, özür dilerim. Şimdi anneye götürmem lazım. Yavranmaya başlayalım. Anne, anne, anne. Lütfen benimle, lütfen, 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 lütfen. Arkadaşlar birazdan annem de oyuna girecek. Ben yine şerifim. Şerifiz. Arkadaşlar geldik geldik. Ay, ay üşüdüm arkadaşlar. Bir an az önce banyodan çıktım. Size söz verdiğim gibi tuttum ama biraz geç oldu. Üzgünüm. Ama neyse.
Arkadaşlar bu arada burada burada ay burada dedim bu arada ne yapsak? Yani şerif yoksa böyle katil olduğum, şerif olduğumu direkt belirtsek mi yoksa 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 ay ödüm kopuyor böyle şey sesi gelince, bıçak sesi ödüm koptu. Ödüm koptu. Ödüm koptu ki. Ödüm kopuyor. Ya, ya lütfen yine ne olduğunu söyleyin. Kim katil, kimse kim mesela senden şüphelenebilirim. Yok. Sen değilsin. İçimden bir ses şu kız diyor. Arkadaşlar görünmezlik şeyi var. Bakın. Görünmezlik şeyi var gördüğünüz gibi. Hatta bakalım kimmiş adı? Adı adı A C Felix. Bir şey diyeceğim. Bunlar adını Felix Mesajını yapmış. Neyse. Burada arkadaşlar birisi B T S fanimi iyi yazmış. Yani biraz ayıp oldu yani. Ee, yani bence biraz ayıp. Sonuçta sevmiyorsa bile saygı duyması lazım. Belki o onu sevmiyordur. Belki hiç sevmiyordur. Burada birisi adı Felix Huj. <laughs> Yani galiba kankalar. Masumiyim. Bakalım annem ne zaman gelecek? Burada arkadaşlar düşünsene, of şerif oluyor, o katil oluyor. Ay çok çok şey olurdu. Du, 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 olurdu. Ay. <laughs> Arkadaşlar ya bu kanalı açtığım için çok mutluyum. Çok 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 Mutluyum. Burası oyun için açıldı. Yani videolarımın tutması ya da like atıp şey yapma çok da önemli değil. Ama like atsanız sevinirim. Ama like atmanızı da, like atmasanız da <laughs> sevinirim. E, yorum yaparsın. Yorum arkadaşlar, yorum lütfen yapın. Yorum yapmanızı çok seviyorum. Çünkü çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Ee, ve arkadaşlar umarım burada arkadaşlar umarım e, biliyor musun arkadaşlar ben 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 umarım bin oluruz. Yani abone bin abonem olur. Çünkü bin olmasını gerçekten çok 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 istiyorum.
Yiyecek o.
Hı? Oynayacak mısın?
Aha. Bir on dakika sen bir şey yapayım.
Evet, annem on dakika geliyor ama arkadaşlar birazcık <laughs> böyle hani böyle bir, burada bizim ev e, birazcık şey yani böyle annem mesela çiğ köfte yapıyor <laughs> falan filan. Aye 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 bu kız ne? <laughs> Geldin mi anneş?
Geldim aşkım. Tamam. Ne oluyor aşkım?
Anneş. Anneş hayır çok.
Ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Gel burada. Gel buraya. Anne, sen girersin tamam, artık girmeyi öğrendin. Anne Brude.
Hı hı.
Tamam neyse. Jumping, jumping yaptık. Jumping.
Al bebeğim.
Ya da uda uda. Allah! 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 Ağzıma kurabiye koydu yani. Şeyden işte. Şomilime bayağı proymuş bu arada. Our Kings, your Kings, my door Kings, my door Kings. Ay düştük arkadaşlar. Arkadaşlar çok stresliyim. Party cat ne kaçın kaçın. Ay sen girersin artık.
Hı?
Sen gir. Gir ama.
Ben nereye gidiyorum kızım? O kadar oynayamam. Ben seni bırakmaya geldim. Köfteden sonra.
Kız. Kız be ben kaldım. Ben mi kaldım tek?
Ben mi kaldım tek arkadaşlar? Ke- keşke böyle bir şey gelse. Böyle hani böyle Bismillah. Neyse buradaki herkes Cemre Cemre gibi bir şey adı. A C bunun adı. A C umarım Ece.
Çiğ köfte yapmayacak mıydık biz en son?
Herhalde Ece adı.
Çiğ köfte yapmayacak mıydık?
Bilmiyorum ya. Kafam karıştı. İngilizce mi okusam? Aslında İngilizce okumayı bilmiyorum. Neyse. Anne! Ay kurabiye. Ne oldu? Hı, masum. Öldürseler çok kazanırım.
Geceye koy.
Hadi artık olmaz.
Gel al şunu. Benim yoğurmam lazım. Bir buçuk saat çünkü.
Hadi ellerini yıkayalım.
Gece bak ben köfte yoğuruyorum anneciğim.
Geleceğim. Ama sen de geleceğim.
Anneciğim bak. Bak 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 bak.
Ama geleceğim dedi.
Tamam geleceğim dedim ama olmadı. Bak geldim. Sen oyun oynuyorsun.
Çiğ köfte yapacak hani sonra gelecek hani.
O oyun oynuyordum, ben sana demedim mi? Anne git telefonda.
Hadi Yanko sen biraz geceyle şey yap, hem yanında yoğur. Gecenin yanında hem de biraz şey yapın, oyun oynayın.
Ama
Anne soğutuyorsun bunu yoğurunca.
Yani hayır hayır soğutma işte.
video dedim, video.
Video da işte video da diyorum.
Hayır. Arkadaşlar her şey <laughs> mahvoldu. Arkadaşlar her şey. Allah'ım beni öldürmüşler. Felix. Ben de.
Şey
Ama ben çok
Siyah Bak şey olsun diyorum, daha var mı ötesi? Annem el işi görsün mü?
Hayır biliyorum ben. Ben de şey yapmıyorum.
Arkadaşlar şuraya saklanacağım. Hile kim? Arkadaşlar çok korkutucu oldu. Şaka yaptım. İlk defa gördüm. Hmm. Bebem. Bad bad bad. Bir şey diyeceğim. Pepsi şeyler. Arkadaşlar İngilizce bilmiyorum. İngilizce bilmiyorum arkadaşlar. İngilizce bilmiyorum. İngilizce bilmediğim için zıpla zıpla zıplıyoruz. Ama ne demek hiçbir fikrim yok arkadaşlar. <laughs> Lütfen bana yardımcı olun arkadaşlar. Yorumlara ne yazdığını lütfen yazın. Şimdi çevirip gidemem. Ee, ne yapsak? Böyle yapalım. Ya arkadaş hiçbir şeyim yok. Hmm, ne yapsak? Ee, neyse bir dakika. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar. Anlamıyorum. Arkadaşlar biz bununla ne olduk? Arkadaşlar burada ben bununla arkadaş falan <laughs> değilim. Oyunda tanıştığım biri ve kuzen olduk. Yani o yüzden.
Böyle sıkıyorum kızıma da.
Bu arkadaşlar benim kuzenim.
Anne ben sana biraz daha domates koyacağım, bana ayır onu.
Şaka yaptım.
Koydum kızım domates.
Anne daha önce koydum.
Ha?
Daha önce koydum. Ben yeterli ben.
Kızım gel bir tadına bak önce.
Sırf senin yeter.
Orada yemeyin. Domatesleri koy, ona da battıracaksın.
Niye bunu baksın yapıyor? Sağlıklı
Ay ben de yapmadım. Ben sana
Sen yap, sen yap. Bana bırak. Bırakayım mı sana? Gönder. Neden? Lütfen. Ben diyorum ki devamlı sana
Ben sana
Ya şu kadar daha.
Tamam.
Hadi yapabilirsin. Hayır. Ben de burada kaçıyorum bir masum olarak. Burada Pepsi, Pepsi, üç Pepsi. Burada ne yazıyor?
Fazla şişko sen yok mu?
Elif'in kimine? Elif, Elif.
Ben bir şey
Bu arada biz bunlarla arkadaşım olduk, hiç fikrim yok. Kız, kız, kız. Arkadaşlar burada galiba bunlar şeyler. Çünkü Elif'in bir şeyi yazıyor. Galiba Türkler. Yani Türk olabilirler ama belki sadece Türkçe de biliyor olabilirler.
Geçişko. Lütfen gel çiğ köfte yiyelim.
Ama anne ben video çekiyorum arkadaşlara şey yapıyorum.
Gel ama ondan sonra beraber yaparız.
Anne anne videodayım, videoda böyle bir şey olamaz.
Ama hadi gel.
Anne fail video mu oluyor?
Hadi gel.
Anne bu fail.
Öğretirim sana Ama sana söyleyeyim.
Anne anne ıı.
Sana söyleyeyim çünkü.
Arkadaşlar video çekip yemek yemeye çalışan ilk YouTuber olabilirim. İlk YouTuber olabilirim.
Sen böyle batır. Cici buna batır ye böyle bir.
Evet arkadaşlar şimdi hem oynuyoruz hem de çiğ, çiğ köfte yiyoruz.
Bir marul ye.
Ay bu ne? <laughs> Ay üzgünüm, birazcık garip geldi de tadı. What happened? Bak bu olabilir. What happened? <laughs> Arkadaşlar yerimden çıkamıyorum. Hı. Ne oldu, hiçbir şey anlamadım yani.
Gel bebeğim. Koyayım mı sana içine?
Yerimden çıkmadığım için.
Koyayım mı sana içine? Al.
Arkadaşlar, arkadaşlar en komik bu şey olabilir.
Ya da şey var bir tane evi ürettiği yapacak bir tane. Götür. O sırada mı? Hı hı.
Arkadaşlar burada bunlar videoda olduğumu söylemedim. Ne? Ay ya böyle Hadi sen benim yerime oynar mısın? Arkadaşlar da görsün.
Gececiğim yemek yiyorum ben.
Ay ya.
Gece yemek yiyorum anneciğim.
Arkadaşlar yahu. Arkadaşlar yahu. Arkadaşlar bu kadar olsun çünkü yemek yerken yapamıyorum yani. Evet, bay bay. <laughs>